Ben bir lahmacun söyledim ve kuryeyle aramda efsane bir muhabbet oldu. Bak lahmacunu da gösteriyorum. Şöyle salatası lahmacunu. Kuryeye dedim ki e, beyefendi bu lahmacunu siz yapmanız bu tesadüfen kendiliğinden oldu. O yüzden benim size bir borcum yok dedim. Kurye de bana döndü ve dedi ki beyefendi bir lahmacun nasıl kendi kendine olabilir? Siz geri zekalı mısınız dedi ve ben de şöyle ya bir şey diyemedim abi. <laughs> Şimdi bazı artık böyle havalı tipler vardır. Nesin sen? Spiritüel ateist. <laughs> Yani şimdi şu oduna baktığında bunun içinden şöyle turuncu bir topçuk çıkıyor. Bak şunun rengine bir bak. Allah için rengine bak. Kokusu güzel, kendisi güzel, tadı güzel, şifalı. Bir de dilimlenmiş. Bak dilim dilim. Yani burada çok bariz bir kasıt yok mu? Ulan aşçısız bir lahmacun olamazken şu arkadaş şu arkadaştan nasıl çıkabiliyor? Bakın Allah daha iyi görelim diye. Şimdi bir ineği düşün. Yemyeşil çimen yiyor. Bembeyaz.